Merhaba, ben Ayşe Tolga. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere uzunca bir zamandır okumaktan çok keyif aldığım kuantum fiziği, titreşim tıbbı ve kadim şifa metotları hakkında kitap önerilerimi paylaşacağım. İlk kitabımız Holografik Evren. Ben bu kitabı daha önce de yine kitap önerileri videolarımda koymuştum. Bu kitabı çok çok seviyorum. Bence bir başucu kitabı olarak benim hayatımda çok uzun zamandır 10 seneden 15 seneden fazla yer alıyor. Yayın evi Omega kitabı biraz daha derli toplu hale getirmiş ve 2021 senesinde daha güzel bir hale getirmiş. Ben de bu yeni versiyonu da aldım ve bu kitabı tekrar tekrar okuyorum. O yüzden sizlerle bu kitabı paylaşmak istedim. Holografik Evren, insan bedeninin ve kainatın tek yapıdan değil, çok fraktal yapısından, yani çok boyutlu yapısından bahsetmekte. Holos'tan geliyor holografik evren. Yunanca holos bütün demek. Belki hatırlıyorsanız holistik şifa sistemleri, ki benim de bir dahil olduğum bir sistem, bir holistik yani bütünsel şifa uzmanıyım. Ve holistikten de gidiyoruz evren olarak holografik evrene gidiyoruz. Yani hologram demek, yani yansıtma. Bu bir kuantum fizik terminolojisinde kullanılan bir terim. Michel Talbot bu kitapta çok detaylı bir şekilde kuantum felsefesi üzerinden hologramı, holografik evreni ve her şeyin nasıl bir bütün olduğunu ve her şeyin birbirinden nasıl etkilendiğini mikro ve makro ölçekte anlatıyor. O yüzden tekrar bu kitabı sizlerle paylaşmak, okumayanlarınız varsa sizlere bunu okumanızı salık vermek istedim. Bir başka okumaktan keyif aldığım bir kitap Dr. Tara Brach'in kitabı Buda'nın Kalbi. Korkuyu ve utancı iyileştiren şefkati uyandırmak. Zaten korkuyu ve utancı ile iyileştiren şefkati uyandırmak dediğimizde Budist felsefenin temeline gidiyoruz aslında. Budizmin en temel şeyi şefkat. Şefkat, şefkat, şefkat. Biliyorsunuz Budist lider Dalai Lama'nın da söylediği gibi şefkati uyandırmak. Kendimizi önce iyileştiriyor, sonra da kainata ve diğer insanlara bakışımızı iyileştiriyor. Çok yoğun bir öğreti gibi aşramlarda yogayla harmanlaşan bir kişi Doktor Tara Brach ve kendi kişisel hikayesini anlatmış aslında. Aydınlanma yolunda, öz terbiye yolunda gittiği, işte dergahlarda olsun, hocalarla, üstadlarla karşılaşmasının sonucunda yolu Budizm'den geçiyor ve ona çok iyi geldiğini fark ediyor ve kendi özümüzle nasıl iletişim kurabiliriz? Öz şefkat ne demektir? Sevgi ve minnettarlık ve merhametin yaşamımızı nasıl değiştireceğini çok güzel anlatıyor ve meditasyonlarla anlatıyor. O yüzden çok güzel bir kitap. Çok çok beğendim bu kitabı ve gerçekten de dışında çok farklı baskılar yapmış. Yani çok yoğun okunmuş bir kitap ve mesela çok önemli spiritüel lider olan Thich Nhat Hanh'ın bile kitabın arka kapağında bir sözü var. Çok önemli. Buda'nın kalbi bize Tüm acılarımız, korkularımız ve kaygılarımızla kendimize sarılmamız, anlayış ve şefkat yoluna hafif ama kararlı bir adım atmamız için bir davet demiş. Gerçekten öyle. Benim de böyle şefkatle ilgili özellikle kendimizi çok dövmeye, sürekli kendimizi eleştirmeye, yargılamaya, kendimize oldukça sert olmaya meyilli olduğumuz cilalı mükemmellik döneminde insanların kendinden uzaklaşmasını sağlayan, insanları birebir mükemmelliği arayan robotlara döndürmeye çalışan bu devirde bu kitap gerçekten size, sizle ilgili o uzaklığı biraz eritecek, kalbinize ve kendinize yakınlaşmanızı sağlayacak. O yüzden öneriyorum Buda'nın Kalbi. Bir sonraki kitap Francine Hart'ın kitabı. Francine Hart'ı sosyal medya hesaplarımdan belki hatırlarsınız. Kutsal geometri tarot kartlarını bazen ben paylaşırım. Francine Hart aslında nasıl anlatayım? Bir ressam ama şey bir ressam. Kendisi böyle rüyalarla daha spiritüel bir ressam diyebiliriz. Özellikle güzel sanatlar eğitiminin dışında resmi kendi iç dünyasını, bağlandığı o alemleri, daha ruhsal bilgileri bizlere ulaştırmak için paylaşan bir ressam. Kitabı da Doğanın Kutsal Geometrisi, İlahi Olanın Yolunda Yolculuk. Çok çok güzel bir kitap. Kendisinin yolculuğunda çizdiği resimlerin, ki bunların içerisinde kadim şaman öğretilerindeki erk hayvanları, yıldız gezegenler, oradaki galaktik bilinçler, simya, kutsal geometri ve dünyanın ezoterik bütün önemli yerleri, işte Machu Picchu olsun, Maya'daki İnka tapınakları olsun, piramitlerin gizemleri kendi yolculuklarını da aynı zamanda katıyor. Ve burada yaşadığı deneyimlerin üzerine yaptığı çalışmaları bizlerle paylaşıyor. Ve buradaki bilgelikleri de paylaşıyor. Mesela işte kadim Güney Amerikalıların kullandığı spirit animal dediğimiz, ruh hayvanları dediğimiz bu hayvanların hepsinin tek tek anlamları var. İşte jaguarın, kartalın, baykuşun, yılanın anlamı. Bunları da anlatan güzel bir kitap. Demiş ki ilham aklın değil kalbin zekasından doğar. Kutsal sembolleri bilinç çalışmalarının modeli olarak 35 yılı aşkın süredir kullanan ve uluslararası alanda tanınan vizyoner ressam demiş kendisi için Francine Hart. Gerçekten öyle. Bu kitapta da doğanın gizli düzenini keşfetmeye, bilincimizi geliştirmek için sembollerin enerjisini deneyimlemeye davet ediyor demiş. Ben çok beğendim. Gördüğüm her resim benim içimi böyle açıyor. O yüzden size de tavsiye ederim. Bir sonraki kitap kendisini de şahsen tanıdığım kıymetli dostum Şaman Dürek'in kitabı Ruhunun Şifrelerini Çöz. Şaman Dürek'le ben 2016 senesinde İstanbul'da tanıştım. Buraya gelmişti o zaman. İlk kitabı Uyanış çıkmıştı ve beraberce hem ondan şamanik şifa seansları almıştım ve kendisinin eğitimlerine katılmıştım. Daha sonra benim dostum oldu şu anda Amerika'da. Gwyneth Paltrow'dan tutun da pek çok önemli tanıdığınız Hollywood ünlüsünün de şamanı olarak görev alıyor kendisi. Şaman Dürek şu anda Los Angeles'ta yaşıyor. Biz burada Şaman Dürek'le çok keyifli bir canlı yayın gerçekleştirmiştik. Onun linkini de buraya bırakayım.
Bu kitap üzerine ve şamanizm üzerine bize çok kıymetli bilgiler vermişti. Dave Asprey'i belki tanıyorsunuzdur. Bulletproof sisteminin kurucusu ve biohacker dediğimiz muazzam bir adam. Dave Asprey mesela şamanla çok çalışıyor. Gwyneth Paltrow keza onun danışanı ve onu pek çok yerde de konuşmacı olarak davet ediyor. Şaman gerçekten insanlara çok hizmet eden bir şifacı. Şamanizm nedir, ne değildir diye merak ediyorsanız mutlaka Şaman Durek'le olan sohbetimizi dinleyiniz. Kendisi Afrika kökenli bir şaman ve ruhsal şaman olarak kendini söylüyor. Burada size şamanizm nedir ne değildir anlatmayacağım elbette ama bu kitap zaten şamanizm üzerine bir kitap değil. Bu kitap bütünsel olarak kendinizi nasıl iyileştirebileceğinizi, gündelik yaşamda yaşadığınız enerji alanınızla ilgili, farklı şikayetlerinizle ilgili sorunların üzerinden gideceğiniz çok güzel eski bilgiler sunuyor. Ben çok faydalandım, çok beğendim. Ve kendisi canlı yayında da paylaştığı bir felsefesi var. New Age, yeni çağ dediği şeye karşı çıkıyor. Now Age, yani şimdinin çağı diye bir felsefe koymuş ve çok da anlamlı. New Age mi Now Age mi derseniz sanıyorum artık Now Age, yani şimdinin çağına giriyoruz ve onu anlatıyor. İnsanın, modern insanın üzerine biriken bütün yargılanmaları, şartlanmaları ve kendi ruhundan ve özünden ne kadar uzaklaştığını ve bunu tekrar kendine nasıl gelebileceğini, tekrar ruhuyla, özüyle, kendisiyle sağlıklı nasıl bir bağlantı kurabileceğinin yollarını anlatıyor. Ruhunun şifrelerini çöz. Bir sonraki kitabım sevgili Filiz Telek'in kitabı. Muazzam bir emek var. Çok güzel bir kitap. Resimler var içerisinde ve bu resimleri de Derya Albayrak yazmış. Bu kitap aslında çok ilginç bir kitap. Çünkü ben Filiz Telek'i zaten senelerdir takip ediyorum. Kadın araştırmaları üzerine kadın şifa çemberleri yapan, kadın mistisizmine merak salmış, vahşi kadın arketipi dediğimiz artık ataerkil sistemin kadını biraz evcilleştirerek kadını uysal, uyumlu, evden çıkmayan, erkek sözü dinleyen, o uyumlu, uysallaştırılmış, evcilleştirilmiş kadının birazcık ataları olan vahşi kadınların üzerinden gidip kadının bütünsel şifası için çalışan muazzam biri. Kadınlar Şifadır kitabın adı. Gerçekten de bu kitap kendi kişisel yolculuğunu da anlatıyor. Böyle çok güzel resimler var kitabın içinde. Yol boyunca karşılaştığı kadın kahramanlarının ona yol göstermesiyle yolunun nasıl değiştiğini anlatıyor. Ve kendi kişisel şifa süreciyle beraber kadın şifasına ait çok güzel çalışmalar var. Burada işte temrinler var. Kendinize hissedebileceğiniz şeyler var. Bedeninizi, kendinizi nasıl başarılı olduğunuzu anlatacak şeyler var. Yumurtalıkları, rahmi, rahim döngüsünü, şifa döngüsünü, kadının bedeniyle olan tekrar barışmasını anlatan bir kitap. Çok güzel bir kitap. Kız kardeşlik bağını anlatan bir kitap. Kadim öğretilerden, Orta Asya şamanlarından, Anadolu geleneklerinden, Güney Amerika'dan, Kuzey Avrupa'dan, Dünyanın her yerindeki kutsal kız kardeşlik çemberinden kuşaktan kuşağa, kadından kadına, rahimden rahime aktarılan o kutsal şifa bilgeliğinin aslında bir nevi bizlere getirdiği bir kitap bu. O yüzden ben çok seviyorum. Ellerine sağlık sevgili Filiz, kız kardeşim. Gerçekten bu kitabı yazman çok kıymetli. Hem Türkiye için hem dünya için. Kitap da böyle bir kitap. Son olarak biliyorsunuz ki bir kitabım var benim. Titreşimini Yükselt, Hayatın Değişsin. Titreşim dediğimiz şey bir fizik ya da bir mühendislik terminolojisi değil. Evrendeki her şey titreşir. Evrendeki her şey bir titreşimdir. Çünkü her şey enerjidir. Enerjisi olan her şeyin de titreşimi vardır. Dolayısıyla ses de bir titreşimdir, ışık da bir titreşimdir. Var olan her şey titreşim olduğu için. İşte benim de çalışmalarımda kullandığım ses şifası üzerine güzel bir kitap. Titreşimsel Ses Terapisi ile Şifa. Kitabın yazarı da Alien Dave McCusick. Kendisini çok seviyorum, takip de ediyorum. Bu konuya çok senelerini vakfetmiş bir ses şifacısı. Güzel bir kitap bu. Ses şifasının temellerini anlatıyor. Enerji bedenlerimizi, çakralarımızı, enerji sistemlerimizi ve bir ses şifacısı olarak danışanlarıyla yaşadığı ve ses şifası alarak insanların nasıl yaşamını değiştirdiğini, nasıl hastalıklara tedavi olduğunu anlatan bir kitap. Çok beğendiğim bir kitap, tavsiye ediyorum. Evet, benim okumaktan hoşlandığım ve sizlere de paylaşmak istediğim şifa üzerine kitaplar bunlardı. Bunun dışında kişisel gelişim, gizemli bilimler ve farklı konularla ilgili kitap önerilerim yine kitap öneri listemin altında burada yer alıyor dediğim gibi. Bugünlük benden bu kadar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.